Ama yeni bir senaryoyla karşı karşıya kalacağız. Keçi gribi diyecekler, eşek gribi diyecekler, öküz gribi diyecekler. Ama bir şekilde bütün insanları aşılamaya kalkacaklar. Avrupa Birliği'nin Ocak ayında yayınladığı raporuna göre dünyada iki bin elli yılında her yüz çiftten ancak beşi normal yollarla doğum çocuk sahibi olabilecek. Yani gösteriyor ki önümüzdeki kırk yıl içerisinde dünya bir soykırımın neticesini yaşıyor olacak. Türkiye'de on yedi çeşit aşı çocuklara zorla yapılıyor. Mesela bir tetanoz aşısı var. Tetanoz aşısının kısırlaştırıcı etkisi dünyada binlerce kez ispatlanmış olmasına rağmen zorla bu ülkede çocuklara tetanoz aşısı yapılıyor. Çocuğunuza aşı yaptırmazsanız kapınızı birileri gelip tekmeliyor, tehdit ediyor, şantaj yapıyor, polis getiriyor, mahkemeye veriyor. Şimdi aç kalsanız bir ekmek vermeyen devlet sizi zorla aşılıyor. İngiltere'de Tavistock Enstitüsü denilen bir enstitü var. bin dokuz yüz on beşli yıllarda kurulmuş bir hastane klinik olarak ama bunun hakkında internette bilgi bulamaz. Hemen filtrelenmiş. Ama on beş bin dolayında uzmanın çalıştığı, neredeyse bir yeraltı örgütü gibi çalışan enteresan bir müessese burası. Kimin popüler olacağını, kimin şarkılarını tutacağını, kimin hangi şarkıyı söyleyeceğini, hangi mod, rengin moda olacağını, hangi kıyafetin ne şekilde giyileceğini, kimin ne şekilde propaganda yapacağını belirleyen bir mekanizmadan söz ediyoruz. Kuş gribi hadisesinde Rumsfeld'in Tamiflu ilacı, Bush'un tavukları, civcivleri pazarlanıyordu çünkü. Böylelikle Türkiye'de iki buçuk milyon yerli ırk yok edildi. Dünyada yapıldığı gibi. The Guardian gazetesi geçtiğimiz yıl bir haber yapmıştı. Bill Melinda Gates Vakfı'nın birçok ülkede yaptığı aşılarda kız çocuklarının öldüğünü, bunun siyasi ve ekonomik baskılar uygulayarak bu olayların kapatıldığını. Vatan gazetesi bu haberi tercüme etti bizde. Türkiye, Avrupa'nın E F S A'sı, Amerika'nın F S A'sı ve Dünya Gıda ve Tarım Örgütü ne diyorsa bunu vahiy gibi kabul eden, bunları mutlak doğru olarak gören, kadim bilgimizin, hikmetli bilgilerin tamamını yok sayan bir zihin inşası ya da kurumsal bir yapısı var. Dünya Ticaret Örgütü'ne üye şu an yüz altmış altı ülke bağımsızlıklarını devretmiş durumdalar. Siz iç hukukunuzda nasıl kararlar verirseniz verin hiçbir bağlayıcılığı yok. Dünya Ticaret Örgütü ne derse onlara uymak zorundasınız. Dünya Ticaret Örgütü'nü anlamadan ne siyaseti anlayabiliriz, ne ticareti anlayabiliriz, ne gıdayı anlayabiliriz, ne ilaçları anlayabiliriz, ne aşıları anlayabiliriz, ne de hukukun herhangi bir noktasını anlayabiliriz. Tohumun mülkiyetini ele geçirirseniz benim tohum ekme hürriyetimi elimden alırsınız. Mesela Türkiye'de iki bin altı yılında bir tohum kanunu çıktı. Bu tohum kanununa göre tohum ekmek suçtur. Kendi tohumunuzla, babanızdan, dedenizden, büyük dedenizden ve ecdattan kalmış tohumu ekmeniz artık bu ülkede de suçtur. Otomobilinize koyduğunuz yakıtla midenize gönderdiğiniz aynı hale getirilmiş. Aynı şeyi sunmaya çalışıyor. Ama orada bir doz masalı var. Ve bu soykırımı yapan, ilacı üreten, tohumun sahibi, gıdayı üreten aynı yer. Gıdanın, dünya gıdasının, dünyadaki gıda üretiminin yüzde elliden fazlasını sahip olan şirket sayısı beş şirket. Beşi de aynı yapıya ait. Ya Rockefeller şirketi, ya Rothschild şirketi ya da ikisinin ortaklığı ya da benzer faydaları olan yapılar. Bizim Tarım arazilerimize bakarsanız büyük bir kısmının iki tane bankanın ipoteğine geçtiğini görürsünüz. Özellikle bir tanesini söyleyeyim. Birisi I N G Bank. I N G Bank kimin? Rothschild ailesinin. Bu politikaların bugüne ait, mevcut iktidar dönemine ait değil, çok büyük bir geri planının, arka planının olduğunu görürüz. Netice itibariyle şunu söylersek, tohumun mülkiyeti aslında yaşamın mülkiyetinin el değiştirmesidir. Siz bunu kabullendiğiniz an, bununla ilgili yasal düzenlemeler yaptığınız an aslında yaptığınız şey bağımsızlığınızdan vazgeçmek, özgürlüğünüzden vazgeçmektir. Hatta ötesini söyleyeyim, insanlığınızdan vazgeçmektir. Hayvan ve bitki yoksa insan yaşamı diye bir şey yoktur. Hayvan yaşamı için de bitki lazım. O zaman bitki yoksa yaşam yoktur. E bitkinin mülkiyetini devrediyorsunuz. Mesela Osmanlı tıp kitaplarına baktığımız zaman bir şey görüyoruz. Eğer halka yönelik bir tıp kitabı yazılmışsa yüzde yüz beslenme eksenlidir. Ama eğer tıp öğrencisine yönelikse müfredatına da baktığımız zaman yüzde yetmiş seksen beslenmeye yöneliktir. Yüzde yirmi otuz da tedaviye yöneliktir. Oysa bugün tıp fakültelerinde beslenme dersi yoktur. Tamamen tedavi eksenlidir. Yani sen hastalan gel, bana müşteri ol, yeter ki. Rockefeller Vakfı'nın iki bin on birde yayınladığı bir rapor var. Özeti elli üç sayfa yanılmıyorsam. Bizim Gıda Hareketi'nin sitesinde de raporu bulabilirsiniz. Orada iki bin on ikide yeni bir senaryodan söz ediliyor. Gümrüklerden işte şu yatırımlar yapılması lazım, şöyle salgınlar olacak, şöyle hastalıklar olacak, şu kadar insan şöyle ölecek. Muhtemelen domuz gribinde yaşadıkları fiyasko yüzünden biraz ertelediler. iki bin on üçe sarkmış olabilir bu. iki bin on ikide çıkmadı çünkü. iki bin on üçte çıkmayabilir, iki bin on dörde sarkabilir. Ama yeni bir senaryoyla karşı karşıya kalacağız. Keçi gribi diyecekler, eşek gribi diyecekler, öküz gribi diyecekler ama bir şekilde bütün insanları aşılamaya kalkacaklar. Bu kadar karamsar tablo içerisinde ben asla ümitsiz, asla bunlar her şeyi yapıyorlar, iş işten geçmiş, yapacak hiçbir şey yok gibi düşünenlerden değilim. Bunların bir planı var, Allah'ın da bir planı var. Bize gayret etmek, Allah'a güvenerek gayret etmek düşünüyor.